Hello, merhaba.
Merhaba, hoş geldin, hello.
<laughs> Hello, hello.
Merhaba, hoş geldin, hello.
Teşekkür, teşekkür.
Nasılsın, iyi misin?
Çok güzel.
Çok güzel.
Ya.
Ya çok güzel.
<laughs>
Hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba.
Oo gezgin, gezgin.
<laughs> Gezgin.
Hintli gezgin bu ya.
Gezgin.
<laughs> Oo, eyvallah.
Oo.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Ha.
Tabii. Gel şöyle gel gel bak döner var.
Aha.
Döner var. Fırın var, pide lahmacun var. Pide lahmacun var.
Hoş geldiniz.
Ya çorba var, çorba, sup, sup, çorba.
Ya. Ali'yi arkadan çek
Sup sup.
Tabii.
ama.
Pide lahmacun ustalarımız.
Hello, merhaba.
Tabii tabii. Oo.
Çek çek.
Konyalı, Konyalı.
Yakışıklı ol.
O Konyalı.
Yapmayın.
Tabii tabii. Konyalı usta.
Arkadan da yerine sarı.
Bak fırına bak nasıl atıyor ekmekleri. Bak ekmekleri nasıl atıyor bak. Tabii.
Gezgin bak, bütün Hindistan'da paylaşıyor bak.
Ya. Amir Khan'a götürecek bu haberleri.
Buranın içini çek Salih.
Amir Khan.
Bunun içini göster.
Tabii tabii. Süper süper.
Hello Can Can Restoran.
Süper, süper.
Tabii.
Süper. Ekmek.
Şimdi ona iki lahmacun yapacaksınız, yiyecek o.
Hadi. Bakalım ben video çekti adamın iki lahmacun
Yani.
Bir Türk kebap.
ısmarlayın.
Turkish kebab.
Türküş kebap.
Ona ısmarlarsınız artık.
Gel buraya gel. Turkish
Bu Türküş kebap.
Turkish döner.
kebap. Turkish döner, Turkish kebap.
Turkish kebap.
Ben var Türkiye'yi çok sevdim.
Onu da al.
Kebap var.
Aha.
Arabada indirirsin baba, bir şey olmaz. Al bunu da.
Tamam, tamam, geldim.
Tamam gel. Başka kaldı mı?
Mis kebap.
Ha, çok güzel.
Tamam arabaya yerleşsin gel, soğuk havada şey de var.
Mis kebap yani.
Turkish kebap.
Hmm.
Oo.
Can Can Spesiyel.
Türk iş kebapları bak bak bak, kuzu şiş, patlıcanlı kebap, domatesli kebap, kanat, Adana, köfte,
Aha. Aha.
Hamza'nın mesleği o.
beyti sarma, tavuk şiş dürüm, tavuk şiş dürüm, Urfa dürüm, çeşit çok,
Tamam ya.
Aha.
çeşit çok. Tabii İzmir'in Güzelbahçe'nin en güzel yeri burası.
Sen geri dönüşünü
En güzel. Çok güzel. Sen de hoş geldin Can Can Restorant'a. Tabii. Can Can Restoran İzmir'in gururu, Güzelbahçe'nin gururu. En güzel mekanımız. Denize bak, denize. Denize bak.
Ya çok güzel. Hep bekleriz.
Teşekkür.
Hoş geldin. Sefa getirdin. Can Can yemekleri lezzetlidir. Misafirperverdir. Can Can ilgi alaka göstermeyi çok seviyor.
Tabii.
Ustaları 10 numara. Dönerci.
<laughs>
Karslı dönerci bizim. Meşhur dönercimiz.
Ya.
Meşhur müdürümüz Hamza Bey.
Tabii tabii. Çok güzel, çok.
Gül biraz.
Bütün dünyaya selam, bütün dünyaya.
Ya. Bütün dünyaya selam.
Ben var çok sevmek.
Ha.
<laughs> Kimi seviyor?
Ha, Can Can'da döner kebap, şiş kebap çok sevmek.
Ben var gezegenleri çok sevmek.
Buyurun.
O dona dürüm yapacaksın.
Evet.
Aha.
<laughs> Çok güzel yapıyor.
Aha.
Çok güzel kebap yapar ustamız. Hemen hemen at at hemen pişsin, güzel bir dürüm yap. Gezginimize ta tadı Hindistan'a kadar gitsin.
Benim işim bu.
O bizim işimiz.
Döner kebap, şiş kebap çok güzel yaparım.
Hmm, çok güzel.
Hadi yap.
Her şeyi bilirim, hiçbir şey bilmem.
Aha.
Evet. Benden ne istiyorsan ben hepsini konuşayım, yapayım sana. Döner kebap, şiş kebap, çorba.
O fişi niye yapıştırmamışlar?
Ben 1969'da Kars'tan İzmir'e geldim. 69 10 Kasım. Ben İzmir Kemeraltı'nda çalıştım. Şu anda geldim Can Can'da çalışıyorum.
Bunların ustaları.
Kebap yapıyorum. Her şey yapıyorum. Elimden geldiği kadar her şey yapıyorum. Benden ne istiyorsun? Ben 64 yaşındayım. 52 senedir bu işi yapıyorum. Mesleğimi seviyorum.
Kaç yaşındasın abi?
İnsanları 64.
Ben 52 anladın mı?
Yok.
İki doğumlu.
Mesleğimi seviyorum, işimi seviyorum.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlarımı seviyorum. Bu yaştan sonra artık herkesi sevmek mecburiyetindeyim. İnsanları seviyorum. Daha ne diyeyim daha baba? Dünyayı seviyorum.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Dünyayı seviyorum. He.
<laughs>
İnsanlar çok güzel. İnsanları seviyorum. Hayvanları seviyorum. <laughs>
Hintleri sevmiyor musun?
Seviyorum da seviyorum.
Ve Hintleri
Hatta patronun oğlu Ali var. Kardeşi Ekrem, onları da seviyorum. Onları unutmayalım, ayıp olur.
Tabii.
He.
Bak Ali'yi unuttum bak ha.
Ya Ali unutmadım, unutur muyum? Ha?
Biraz da Mehmet bulmuş.
Ha, ha.
Getir.
Sen.
Mehmet.
Ben
Sen şunu şiş.
Ben Urfalı.
Getir.
Urfalı Mami. Ya şanını bütün dünya duyacak Mamo. Mantıklı.
He?
Çok güzel, çok güzel.
Can Can Guzelbahçe buyurun. Evet. Evet. Kebap, döner, pide lahmacun, çorba. Ne isterseniz var efendim. Evet. Evet. 3 tane Adana, bir tane beyti sarma, 4 tane lahmacun, bir tane 2,5'luk kola. Tamam efendim. Yarım saat içinde gelir efendim. Yarım saat. Tamam oldu. İyi günler. Sağ olun.
Ha? Yemek oldu mu?
Evet. Ne konuşayım abi?
Ben Cancan.
<laughs> Merhabalar. Türkiye'den selamlar. Hintli kardeşlerim buradan selam olsun. Biz Türkiye olarak sizi çok seviyoruz. Buraya gelecek olursanız her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Burayı anlat. Cancan'ı anlat. Motoru anlat.
Can Can çok güzel bir yer, gelip yemek yemenizi tavsiye ediyorum. Diyeceklerim bundan ibaret. Hindistan'a geleceğim inşallah. Bilet paramı ayarlarsanız. Oraya gelme imkanım yok tabi. Paket servisler çok güzel. Çok güzel gidiyor.
Hızlı bir şekilde götürüyorum.
Hızlı bir şekilde götürüyorum. Hemen ustam beni inşallah işten atacak bu gidişle. Öyle umuyorum. Çok yavaşladım bu aralar, farkındayım. <laughs> Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Abi buradan böyle
Hızlı paketçi, hızlı. Çok hızlı paketçi. 15 dakikada yerinde, adresinde hemen teslim, sıcak bir şekilde. Çok güzel teslim yapıyor.
hemen Tahsin abi. Hemen.
Süper.
Bu arkadaşı da yeni aldık işimize.
Çömez. Bu yeni.
Bu yeni çömez.
O yeni.
Allah kardeşim anlat konuş ya.
Onun ağzı var, dili yok. Sadece motor kullanıyor.
Tabii ben de YouTuber. Ben de YouTuber olacağım inşallah.
Teşekkür.
PUBG Mobile'la. <laughs> Artık ya bu kadar.
Evet, evet. Bu kadar.
Çok güzel, çok güzel. Motorcularımız maşallah görüyorsun, hepsi hızlı. Hepsi güzel bahçeyi karış karış biliyorlar.
Evet patronumuz. Bu bizim güzel patronumuz. En sevdiğim adam. Çok yakışıklı.
Sevmiyor.
Ama o bizi hiç sevmiyor. <laughs> Karizmatik.
Teşekkür, teşekkür.
Mehmet aldın mı?
Eyvallah.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hangisi bekliyor?
Tavuk şiş, afiyet olsun.
Thank you.
Nefis.